Bizim köylüler bana sinir oluyorlardı. Kimisi de illetli diyordu. Çok gülüyormuşum. Gülmek fena mı ya? He? <laughs>
Köyümüzde akraba evliliği çoktur. Ama Yusuf'un anası ve babası akraba değildiler. Bu çocuk nasıl illetli oldu anlayamadık. Ha, ebesi Fatma ana sağdır. Seni ona götüreyim de o anlatsın.
Sağ ol.
Yusuf'u ben doğurttum. O gün kıyamet kopacak sandım ama kopmadı.
Doğumuyla kıyametin ne ilgisi var?
Olmaz mı? Ah, nasıl doğdu bilmiyorsun ki. O günü hiç unutmam. Beter bir havaydı. Yağmur, fırtına.
Gayret et, hadi, gayret et. Hadi hadi canım, hadi ya, hadi, hadi sıkma kendini.
Korkma yavrum, hadi geliyor.
Hadi, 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 hadi gayret.
Hadi canım.
Hadi, hadi, hadi sıkma, sıkma kendini.
Oh!
Hadi.
Bir oğlan! Cenab-ı Allah kıyamet kopartırken halimize gülsün diye bu Yusuf'u gönderdi sandık. Hiç yeni doğan bebek güler mi? Vay anam vay, hem de ne gülme.
Peki ebe ana, doğumdan sonra hiç ağlamadı mı?
Aradan çok zaman geçti vallahi. Bir de anasına sorun bakayım.
Sağ ol.
Hocalara okuttuk, yatırlara götürdük. Ama Yusuf'umun gülmesi hiç durmadı.
Kardeşleri de böyle miydi?
Onları da hiç güldüremedik. Okula gönderemedik, ağladılar. Yediremedik, ağladılar. Giydiremedik, ağladılar. Başlık parası bulamadık, ağladılar. Onlar ağlarken Yusuf'um hep güldü. Babası öldüğünde...
Ee, o gün ağladı herhalde.
O yine ağlamadı. Öyle güldü, öyle güldü ki... Hoca cenaze namazını bırakıp elinde sopa Yusuf'umu kasabaya kadar kovaladı. Ah, bu illet yüzünden bütün köy düşman oldu yiğidime. Doktor bey oğlum, söyle bana. Yusuf'um iyileşecek mi?
İyileşecek anacığım. Yusuf'u ağlatacağız inşallah. Bize müsaade. Bir de sünnetçisini dinleyelim bakalım. Nerede buluruz onu?
Kasabada.
Aha, muhtar da bilir. Yusuf Şaplak benim namımı, şerefimi beş paralık etmiştir. Bütün köyü ben kestim. Ama Yusuf gibisini görmedim. Ne yaptımsa ağlatamadım. Kızdım, iki kere kestim, gene ağlatamadım. Ulan bana oldu. Köylüler sünnet çocuğunu ağlatamayan sünnetçiye sünnetçi demeyiz dediler. E baktım aç kalacağım. Ben de kasap oldum.
Çok ilginç. Sünnetçilikten kasaplığa, öyle mi?
Ne olmuş yani? Eskiden de et kesiyordum, şimdi de et kesiyorum.
Kemik kıran derlermiş bizim Müslüme. Asker de Yusuf'un çavuşuydu. Sağlam gitti, fıttırıp döndü askerden. Yusuf sebep olmuş derler. Bak, işte burada. O günden beri o ağacın altında oturup durur. Müslüm Çavuş nasılsın?
Üçüncü alay birinci tabur karargah bölüğünden Çavuş Müslüm Palaska görüşünüz hazırdır komutanım.
Rahat. Doktor bey sana Yusuf Şaplak'ı soracak evladım.
Yusuf. Yusuf Şaplak ha? Nöbette uyurken yakaladım onu. Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Yer misin yemez misin? Bir bölük dayak attım. Gene de güldü. Hırsımı alamadım, kendimi dövdüm. Kafamı ağaçlara vurdum. Kafam, kafam o gün çatlamış. Hala da çatlaktır doktor bey. Yusuf'un adını sakın bir daha söylemeyin bana.
Sonuçta Yusuf Şaplak'ın doğumundan bugüne kadar devamlı güldüğünü, hiç ağlamadığını tespit etmiş bulunuyorum.
Evet, sizin fikriniz?
Vallahi bana kalırsa sempatik sinir sistemi ters gelişmiş.
Evet, beyin olayları ters algılıyor.
Bence de öyle.
İzin verirseniz sayın hocalarım, doçentlik tezimi bu değişik olay üzerine hazırlamak istiyorum. Eldeki verilere göre Yusuf Şaplak ağlanacak olaylara gülüyor. Demek ki gülünecek olaylara da ağlayacaktır.
Enteresan.
Bu tezi ben de destekliyorum.
Bana da çok mantıklı geldi. Bütün mesele tezin ispatlanması. Yani gülünecek olaylara ağlayacak mı? Bunu tespit etmen gerek.
Bu durumda hastamızı devamlı kontrol altında tutmalıyım.
Biz seni destekleyeceğiz oğlum. Ayrıca araştırma fonumuzdan parasal açıdan da faydalanabilirsin.
Tabii.
Sağ olun efendim.
Ha, hastanın cezai ehliyetinin olmadığını mahkemeye bildirmeliyiz.
Raporu hazırla Oktay.
Peki efendim.
Yusuf Şaplak'ın heyet raporuna göre cezai ehliyeti olmadığı anlaşıldığından denizi kirletme ve devlet memuruna hakaret suçlarından beraatine karar verilmiştir.
Sağ olun efendim.
Gidebilirsin.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Gel seninle biraz konuşmamız lazım.